Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Gönül Kürsüsü'nün bugünkü konusu bayram. Cenab-ı Hak Maide suresi yirmi yedinci ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ اِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللّٰهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Ey Muhammed! Onlara Adem'in iki oğlunun haberini gerçek olarak oku. Hani ikisi de birer kurban sunmuşlardı da birinden kabul edilmiş, ötekinden kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen andolsun seni mutlaka öldüreceğim demişti. Öteki, Allah ancak kendisine karşı gelmekten sakınanlardan kabul eder demişti. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ve fitrukum yevme tufdirûne ve ezhâkum yevme tuzahhûn. Ramazan bayramınız orucunuzu bitirdiğiniz gün, kurban bayramınız da kurban kestiğiniz gündür. Bugünün fetvası. Kadınlar bayram namazı ile sorumlu mudur? İslam alimlerinin ittifakına göre kadınlar cuma ve bayram namazlarıyla yükümlü değildir. Bununla birlikte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kadınları bayram namazına katılmaya teşvik etmiştir. Bu itibarla kadınlar şartların elverişli olması halinde cuma ve bayram namazlarına katılabilirler. Bugünün duası. Ey Rabbimiz! Bize gökten öyle bir sofra indir ki ilk gelenimizden son gelenimize kadar bizler için bir bayram ziyafeti ve senden bir işaret olsun. Bizi rızıklandır, sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.